Merhaba arkadaşlar. İyi Pizza, Güzel Pizza dördüncü bölüm gün yüz otuz bir. Artık dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar ve bugün yüz otuz birinci gündeyiz. Haberlerimizi hemen geçiyoruz. Dükkanımızı açalım. Bakalım dördüncü bölümde bizi neler bekliyor. Üçüncü bölümü tamamladık. Artık dördüncü bölümdeyiz. Bir kötü yorum var. Güne güzel başlamıştık oysa ki. Travmatik. <laughs> Kokarca gibiydi diyor. Hemen ilk müşterimize bakalım. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Bunların hepsi de pesto sosun üstüne olacak. İki kere fırınla. Sucuklu pizza tamamdır. Sucuklu pizzamızı hazırlayalım. Pesto sos, peynir ve hemen sucuk ekleyelim. Sonra bunu fırına gönderelim ve siparişlerimize bakalım. Fırınımızı hızlandırdık. Şimdi Zazom'un siparişlerine iki dolma biberli, yaşasın güzel bir sipariş. Hemen sosumuzu sürdük. İkinci pizzamıza da sosumuzu ekledik. Üçüncü pizzamızı da yapacağız. O da mantarlıydı galiba. beş siparişi. Hemen peynir ekliyoruz. Biraz yaklaştıralım tezgahımızı. Dolma biber ekleyelim. Buna da dolma biber ekleyelim. İki pizzamız dolma biberliydi. Şimdi fırına gönderelim bunları. Bu mantarlı diye görmüştüm. Evet doğru. Hemen mantar ekleyelim. Ve sonra onu da fırına gönderelim. Fırınımızda yer yok ama ilk pizzamızı çıkarmamız gerekecek. Yarısı sucukluydu sanırım. Öyle yapmışız ama fişi kontrol etmişizdir. Diğer servis pizzalarımız hazır. Saatimiz iki. Evet, bu pizza burada bekleyebilir. O beş siparişi çünkü. Bakın müşterilerimiz doldu. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Afiyet olsun. Hoş geldin. iki carbonara pizza alabilir miyim? Ama yumurta kalacak, yerine patlıcan. Tabii ki peynirli pizzaya pastırma. Pide olsaydı yumurtalı isterdim demiş. Hemen yapalım. Diğer pizzamızı da fırına atmıştık. O da hazır. Peynir ekliyoruz. Ve şimdi pastırma ekliyoruz. Hadi fırına. Aa, pardon, patlıcanı unuttum. <laughs> Patlıcanı da ekledikten sonra pizzalarımızı fırına gönderelim.
Mantarlı pizzamızı Zazom'un siparişlerine koyalım. Saatimiz üç buçuk, artık gelip alması gerekiyor onu. Yoksa beş siparişi yetişmeyecek. Bir yerden başlamak lazım. Afiyet olsun. Yine bekleriz. Evet, Zazom geldi. Arkada dört veya beş müşterimiz var. Şu an dört görüyorum. Bu siparişi verdik. Hemen mantarlıyı seçelim. Diğeri de sosisliymiş. Bugün güzel bir gün. Dördüncü güne geçmemizin şerefine bugün üç siparişimizi de tamamlayacağız sanırım. Yarısı zeytinli, bir sucuklu pizza lütfen. Tamamdır. Bir sucuklu pizza yapalım. Yarısına zeytin koyalım. Ve bir adet de sosisli pizza yapalım. O da yedi siparişiydi. Evet, zeytin ekledik. Fırına gönderdik. Fırınımızı hızlandırıyoruz. Mantarlıyı yapmıştık. Şimdi sosisli pizzayı da hazırlayalım ve fırına gönderelim. Bugünkü siparişlerimizi tamamlamış olalım. Umarım saat olarak da yetiştirebiliriz. Yani biz pizzaları yetiştirdik. Sadece Zazom'dan gelip almaları kaldı arkadaşlar. Saatimiz beş oldu. Zazom'dan artık gelmeleri gerekiyor. Mantarlıyı seçtik. Sosisli de bekliyor. Evet, Zazom'dan gelmediler ama bakalım nasıl olacak. Bana tam buğdaylı bir mısır ekmeği yapar mısın? Kepek hamurun üstüne mısır istiyorum demiş. Tamam, hemen yapalım. Kepek hamurunu açtık. Domates sosu ve peynir ekledik. Hemen mısır ekliyoruz. Hadi fırına. Siparişi işaretlediğimiz için beş kırk beş olsa bile gelip alacaklardır ama onlar geç kalınca yedi siparişi olmuyor. Domates sosu olmayacaktı demiş. Evet, orada tereddüt etmiştim çünkü söylememişti öyle bir şey. Mantarlıyı seçtik. Saatimiz altı. Hemen diğerini de işaretlersek, evet, dediğimiz gibi siparişlerin hepsini yetiştirdik. Arkada da şu an dört müşteri var. Bana iki parmesanlı tavuklu pizza, bol bol da marina demiş. Marinara mı demişti yoksa? Arkaya bir müşteri daha geldi. Şimdi müşterimizin pizzasını hazırlayalım. Tavuklu demişti sanırım. Peynir. Şimdi bakalım, tavuk ekleyelim. Tavuk da en sondaymış. Tavuklarımızı ekledikten sonra bakalım başka malzeme ekleyecek miyiz? Kontrol edelim. Peynir ve kırmızı sos demiş. Evet, sadece tavuklu istemiş. iki adet pizza. Fırınımız hızlı çalıştığı için hemen pizzalarımızı teslim etti bize. Saatimiz yedi on beş. Bakalım durumumuz ne olacak? Müşterilerden kaçına bakabiliriz? Oo, bayağı iyi. Teşekkürler, güle güle. Şu an dört kişi bekliyor.
Dazom siparişini aldı. Bugünkü siparişler bitti. Saatimiz yedi kırk beş. Ah adamım, bunlar çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim. Hoş geldin. İki peynirli pizza lütfen. Tamamdır, hemen yapalım. Yarısı pesto, yarısı domates olabilir mi demiş. Tabii ki de olabilir. İkisini de yarısını domates yaptık. Peynir ekledik ve yarısına da pesto ekleyelim. Biz biraz acele ettik diğer müşterilere de bakabilmek için ama saatimiz o kadar ilerledi ki sanıyorum o müşteriler gitti. Saat sekiz buçuk çünkü. dokuzda dükkanı kapatıyoruz. Artık dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Dördüncü gün, e, pardon, <laughs> dördüncü bölüm yüz otuz birinci gün. Birinci bölümü geçtik, ikinci bölümü geçtik, üçüncü bölümü geçtik ve şu an dördüncü bölüme başladık. Bunu kabul edebilirim demiş. Teşekkürler. Ve gün sonu bakalım bugün karımız zararımız var mı? Toplam kar ooo yetmiş nokta yetmiş dokuz dolar. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.